Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir brainot tahmin etme oynayacağız. Yanımda İbo var. Arkadaşlar, oyun kralına abone olmayı unutmayın. 50 abonede Begurate Egoro çekilişimiz var. O zaman hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi ben seçeyim bir brainot'umu.
Selamlar, seçtim ben. O zaman ilk ben başlayayım bu sefer.
Arkadaşlar, 50 abonede canlı yayında bu oyunu takipçilerle oynayacağız. Unutmayın.
Şimdi başlıyorum.
Başla.
Seninki çoğul mu?
Benimki çoğul değil. Ay, seninki çoğul mu?
Benimki de çoğul değil. Çoğulların hepsini eliyoruz.
Evet.
İkililer de dahildir buna.
Arkadaşlar.
Kombinasyonlar ve ikililer. Love 6 7. Tam kalıyor.
Arkadaşlar, bu aralar video biraz çok atıyoruz. Siz de video atmak çok eğlenceli.
Keçurumstu. Tamam, sıra bende o zaman.
Dur bekle, ben daha atmadım çoğulları. Kombinasyonları da atalım.
Peki bir şey yapacağım. Bir tahmin sallayacağım. Öylesine. Ama soru sorma hakkım gitmiyor. Gitmedi. Tik tak.
Evet, dur bekle.
Tik tak sallamıştım.
Bir bakalım başka, dur, kombinasyonları eleyeceğim daha.
Soruyorum.
Tamam, sor.
Seninki Secret'in altında mı?
Evet. Seninki peki?
O zaman Secret ve OG değil.
Peki seninki Secret'in altında mı?
Benimki Secret'in altında.
Altında yani Secret değil. Ve OG de değil. Sonra sende sıra olacak.
Tamam. Enderliği Brainrot God'ın altında mı?
Evet.
Tamam, başka Brainrot God var mı? Yok, tamam, güzel.
Seninki Secret'in altında. Ve eliyorum daha. Peki ya seninki Mythic'in altında mı?
Benimki Mythic'in altında, evet. Seninki Mythic'in altında mı?
Evet. Seninki de Mythic'in altında.
Yani Mythic.
Brainrot katları.
Şimdi ben soruyorum.
Sor.
Seninki efsanevi mi?
Hayır. Ben soruyorum. Seninki Common mı? Common değil mi? Değil. Rare mı?
Hayır.
Rare değil.
Ben de sordum, seninki efsanevi mi?
Evet. Rare.
Sen de hayır dedin. Ben soruyorum.
Seninki Rare değil.
Seninki rare mı?
Benimki Rare değil. Seninki Legendary mi?
Benimki yok, benimki legendary değil.
Tamam. Sende sıra.
Seninki rare mı?
Benimki Rare değil. Seninki peki
Tahmin yapıyorum.
Common mı?
Benimki common değil. Ne sallayacaktım ya?
Ben de bir tahmin yapayım.
Benim seçeneklerime bakayım.
Benimki tutmadı.
Benimki de tutmadı.
Tamam, ben sorayım. Seninki common. Common değildi, evet. Bunu eleyelim. Seninki %100 epic. Değil mi?
Bilmiyorum.
Seninki epic. Değil mi?
Değil.
Nasıl epic değil? Benim bir tek epiclerim kaldı.
Değil. Seninki epic mi?
Evet. De nasıl oluyor? Bekle, baştan başlayalım. Seninki neydi?
Dur bekle, hayır. Dur ben tahmin yapacağım.
Hayır hayır. Hadi.
Tahmin yapacağım.
Ne seçtin? Ne seçtin sen? Hadi hadi hızlıca bitirelim, zamanımızdan gitmesin bence.
Tamam dur ben ya tahmin yapacağım. Ben ilerledim çünkü.
Hadi.
Peti arıyorum. Ha, nerede bu? Dur bekle. Ne yapacağım?
Seninki neydi?
Gorilla Watermelon değil o.
Seninki hani Mythic'in altındaydı. Gorilla Watermelon Drilla Mythic.
Mitik. Mitik işte. Mitik.
Mythic'in altında dedin sen.
Mitik ve Mitik'in altı.
Hayır, sen bana öyle demedin.
Öyle.
Öyle demedim sen bana.
Ama arkadaşlar otur biraz şey çıktı.
Seçtim.
Açtım. Tamam.
Bekle bir dakika.
Ben soruyorum bu sefer.
Bekle, seçeyim ben şundan. Nereden? Tamamdır.
Seninki Mythic'in altında mı?
Hayır, Mythic'in altında değil. Seninki çoğul mu?
Benimki çoğuldu. Seninki Mythic'in altında.
Seninki çoğul mu?
Değil. Benimki seninki Mythic'in altında. Değil.
Üstünde.
Üstünde. Mythic'in üstünde.
Çoğul, seninki çoğul değil.
Ya yanlışlıkla bir şey dedim. Seninki Los Tung Tung Sitos muydu?
Hayır.
Tamam. Yanlışlıkla dedim ama.
O zaman sen bir tane rastgele gidip Los tutuyorsa tahmin basacaksın şimdi.
Hayır rastgele yanlışlıkla dedim.
Yoksa adaletli olmuyor, adaletli olmuyor, adaletli olmuyor. Git bir tane tahmin Los Tung Tung Cheetos yap. Cheetos.
Rastgele bir tane yapacağım. Çıkmadı zaten.
Tamam. Sıra bende mi? Seninki Secret'in altında mı?
Benimki Secret'in altında değil yani.
Secret'in altında değil mi?
Hı.
Güzel sordum. Tung Tung Sahur Secret.
Sen bir şey sor. Dur bekle. Seninki Secret.
Secret'in altında değil. Seninki Secret.
Seninki Mythical'ın üstünde değil mi?
Evet.
Seninki Mythical'ın üstündeydi.
Seninki ya Secret ya OG.
Dur bende sıra. Bende sıra.
Evet, biliyorum. Seninki ya Secret ya OG.
Mythical'ın üstünde ise. Seninki çoğul mu?
Değil. Bakın, çoğul değil, evet. Seninki OG mi?
Mythical'ın üstünde.
OG mi?
Benimki OG değil.
Diğer OG'ler sadece bir tane mi OG vardı? Kimde sıra?
Bekle ben bir şeyler ediyorum.
Biliyorum. Şu an ben kazanacağım gibi duruyor. Baksana, ben bir sürü şey eledim. Seninki ne ya?
Bir tahmin yapacağım lan.
Tamam, güzel. Bir tane hakkın kaldı.
Bende sıra. Seninki çoğul mu?
Değil, sordun değil.
Ha, çoğul sorduysam seninki çoğul değil. Seninki Brainrot God mı?
Evet, Brainrot God. Sen ben soruyorum.
Seninki çoğul değil.
Evet, seninki Secret'teki boktan çıkıyor mu? Çıkıyor mu Secret'teki boktan?
Çıkmıyor. Seninki Brainrot God. Çok iyi sordum ha.
Evet, sıra bende.
Dur bekle bende.
Hadi. Bence son şeyini, bence son hakkını güzel kullan. Hadi.
Dur bekle.
Kaç tane sildin?
Bayağı iyi sordum lan. Şimdi bende 3 tane kaldı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Dur sen de bir şey soracağım.
Tahmin ben soruyorum, ben sana soruyorum.
Seninki ya seninki tahmin etmeyeceğim. Seninki balık mı?
Hayır.
Tamam.
Seninki taco etkinliğinde mi?
Benimki taco etkinliğinde değil. Tamam, ben sana soracağım. Tahmin edeceğim. Ve seninki portakal mı?
Hayır. Bildin.
Tahmin etmeye gidiyorum.
Hayır. Sıra bende. Sıra bende edemezsin.
Hı, tamam.
Öyle bir kural koymuşlar.
Tamam.
Şimdi tahmin yapmak zorundayım. Ne sallayayım? Hadi inşallah.
Arkadaşlar bende sıra.
Hayır.
Ve seninki Kakafanto Elefant.
Seç. Hadi seç. Verecek misin?
Ne? Sen nasıl kazandın?
Mateo'ydu benimki. <laughs> Mateo'ydu benimki.
Nasıl lan?
<laughs> Mateo'ydu.
Arkadaşlar ya. Yani bu turda bitsin arkadaşlar. Bizden bu kadar olsun.
Daha sadece bu üçüncü maçımız. Daha çok erken değil mi?
Daha 8 dakika geçti. Yoruldum ben de.
<laughs>
Bakalım seçelim.
Ben hazırım, seni bekliyorum. Bu sefer ben soruyorum. Öncekinde sen sormuştun. Çoğul mu?
Sor.
Çoğul mu?
Çoğul değil. Seninki çoğul mu?
Bakayım değil.
Çoğul değil.
Bütün çoğulları eleyelim. Arkadaşlar oyunun linkini bırakabilirsek bırakacağız, unutmazsak.
Kombinasyon.
Oyunun adı Brainrot'u tahmin et.
Hayır, direkt oyunun adını gibi bir şey.
Oradan girip oynayabilirsiniz. Tabii oyunu beğendiyseniz. Evet, ben hazırım.
Dur bekle, ben de hazır değilim.
Seninki Secret'in altında mı?
Benimki Secret'in altında.
Ele. Ele.
Ele.
Seninki secret mi?
Benimki secret.
Oo. Hepsini eledim İbo.
Seninki secret'in altındaydı değil mi?
Evet.
Devam edelim.
Seninki secret. Tam bende sıra.
Tamam, ben de sorarım. Hayır, sen en son sen sordun ya secret mi?
Ay sen sonra dedin ya seninki secret mi?
Hayır, onu önceden sormuştum. Sadece teyit etmek için.
Tam.
Seninki Brainrot God'ın aşağısında mı?
Benimki Brainrot God'ın aşağısında. Seninki balık mı?
Denizde yaşıyor. Öyle diyeyim. Seninki efsanevi mi?
Evet, ben de sıra tahmin edeceğim.
Ha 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 ha. Ben kazandım galiba.
Ben de sıra ben tahmin ediyorum. Aa, iki tane şans var. Dur, iki tane.
Ama bir tahmin yapabilirsin.
Hı. Tamam, şunu tahmin edeyim.
Hadi.
Dur.
Bak ben de vereceğim ha tahmini. Ya hayır. Seninki neydi?
Benimki Legendary şu Boneka şey.
Kuryola Maluli.
Evet. Lemon.
Tam ben de şimpanzini arıyordum.
Evet arkadaşlar.
Çok aramıştım ya.
Tamam, bence bugünlük bu kadar yeter olsun.
Tamam arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.